Geldik. <coughs> Şu an kim var yanımda? <coughs> Ee, Şiptirik var. Şiptirik. Şiptirik. Şiptirik dur lan. Dur Şiptirik. Ondan sonra Şiptirik'in kardeşleri var. Ee, karizmatik oğlan. Ee, başka kim var? Sosis kız var. Pardon, sosis oğlan. Sosis oğlan. Sosis oğlan. Başka Sansar kız var. Şimdi onlara yemek vereceğim. Hadi bakalım. Gelin bakalım. Gelin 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 gelin. Sosis. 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 Hadi bakayım. Şiptirik. Şiptirik gel. Şiptirik şiptirik şiptirik. Şiptirik şiptirik. Hadi bakalım. Hadi. Dur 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 dur. Tamam tamam. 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 Heh. Hadi bakalım. Hoppa. Aferin. Aferin Şiptirik. Aferin kuzum. Aferin. Aferin. Kim var? Başka? Heh. Heh. Hadi hop hop. Ay kızım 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 kızım. Hadi. Hadi. Hoppa. Hadi bakalım. Hoppa. Dur, dur be Şiptirik be, dur be. Ha? Hoppa. Hadi bakalım gel. Hadi. Hoppa. Aferin. Hadi bakalım herkes. Sosis gel buraya. Sosis. Sosis gel. Gel. Gel sosis gel. Gitme be kızım. Gel buraya. Gel. Gel. Ha. Hadi mama. Mama bak mama. Çok güzel mama. Hadi. Gel. Ha. Gel. Gel. Oy kızım oy oy. Kangal kız gel. Gel kızım. Gel. Gel gel gel. Gel. Ha, hadi de buraya. Aferin kızım. Allah. Gel. Gel. Hop. Hadi bakalım. Heh. Hadi bakalım. Aferin. Aferin. Islak mama da vereceğim. Tamam. Ha kızım. Oy kızım, oy kızım, sen çok zayıfsın be kızım. Çok zayıfsın. Ben sana ıslak mama vereyim hemen. Hadi gel. Gel kızım. Gel, gel. Gel kızım, gel. Gel kızım, gel anneciğim. Gel. Aferin. Oy zayıf kızım. Çok mu zayıf benim kızım? Islak mama vereyim ha. Oy canım, hadi gel. Gel ıslak mama vereyim kızıma ben. Hadi bakalım. Gel bakalım. Hadi bakalım. Gel. Hadi. Hadi. Gel kızım. Gel güzel kızım. Gel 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 gel. Gel. Ha.